Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine iki şiş örgü paylaşacağım. Çok güzel bir model. Bu modelimizde bebek yeleği, ceyizlik yelek, hırka, suveter, şal istediğinizi yapabilirsiniz. Hem mevsimlik kullanabilirsiniz hem de normal kullanabilirsiniz. Benim ipim ören bayan. Ne ince ne de kalın, şu şekilde bir ip. Ören bayanın normal yünlerinden. Şişimde 3,5 numara. Modelimizde 2 ve 2'nin katları olarak ilerliyor arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Evet, şu şekilde ipimizi, iki şişimizi birden şu şekilde tutuyoruz. Baş parmağımıza ipin bir ucunu alıyoruz. Şöyle başlıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 16 ilmek yeterli olacaktır. 13 14 15 16. İki tanesini kenar ilmeğine, 2 2 olduğu için diğerlerini de örneğimize koyacağız arkadaşlar. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Bu modelimizi normalde ters taraftan başlayacağız. Burası örgümüzün ters tarafı. Ama biz iki sıra düz örelim. Hem modelimizin dibi düzgün olsun. Şöyle düz olarak iki sıra örelim. Ters tarafından modelimizi kuracağız. Modelimiz o kadar kolay ki gerçekten herkes örebilir, herkes yapabilir. Şöyle en son ilmeğimi ters yapıyorum ben, kenarları düz çıksın diye. Şimdi bir sıra burası önü oldu. Bir sıra daha yapıp ondan sonra tersten modelimizi kuracağız. Bir sıra haroşa örmüş olduk arkadaşlar. Bir sıra daha düz örüyoruz şöyle. İster ince iple örün, ister kalın iple örün, her ipe gidebilecek bir model bu. Evet. Burası modelimizin ön kısmı. Burası arka kısım.
Şöyle. İlk ilmeğimizi şu şekilde boşta alıyoruz örmeden. Bir tane artırma alıyoruz. Sonra şuradan içten, bakın buradan değil, düz öreceğiz. Ama içten örüyoruz. 1 ve içinden alıyoruz ilmeğimizi, 2. 2 ilmeğimizi ördükten sonra şu artırma yaptığımız ilmeğimizi alabilirsem eğer, evet, 2 ilmeğin üstünden şu şekilde geçiriyoruz. Yine artırma alıyoruz. Bir modelimizi yapmış olduk. Şöyle şu taraftan artırma yapayım ki daha kolay alabileyim. 1, içinden örüyoruz, 2. Sonra da artırdığımız ipi şu şekilde ilmeği üstünden geçiriyoruz. Bakın böyle alınca biraz zorlandık ama şu şekilde alırsak daha kolay örülüyor. İçten örüyoruz. 1, şişlerim biraz kaygan, iplerim kayıyor. 2. 2 tane ördükten sonra artırmış olduğumuz ilmeğin içinden geçiriyoruz 2 yaptığımız örgüyü. Evet, yine artırma yapıyoruz şu şekilde. İçinden örüyoruz. 1, 2. Artırmış olduğumuz ilmeği 2 ilmeğimizin üstünden geçiriyoruz. Artırıyoruz. 1 ve 2. Artırmış olduğumuz ilmeğimizi yine geçiriyoruz. Bu kadar basit. İki sırada hemen modelimiz çıkacak arkadaşlar. Evet. Şimdi son ilmeğimizi yine bu şekilde örüyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere modelimiz çıkmaya başladı. Burada arkadaşlar dümdüz öreceğiz. Hiçbir şey yapmadan. İçten değil, bu sefer hemen buradan örüyoruz. Normal dümdüz örüyoruz ilmeklerimizi. 1, 2. Zaten 2 2 gidiyor. Bu şekilde dümdüz örüyoruz.
Evet. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağız. Tersten koyacağız. İlk ilmeğimizi yine alıyoruz. Hiç şey yapmadan şöyle artırmamızı alıyoruz. Buradan içinden örüyoruz. 1, 2 ördükten sonra ilmeğimizi geçiriyoruz. Artırmamızı alıyoruz. İçinden örüyoruz ilmekleri. 2 ve şöyle üzerinden geçiriyoruz. Artırmamızı alıyoruz. Şöyle içinden örerek ilmeğimizi ikisinin üzerinden geçiriyoruz. Ördükçe eliniz daha çok alışacak ve daha kolay öreceksiniz. Modelimiz gördüğünüz üzere çok kolay. Bir sıradan sadece modeli kuruyoruz. Bir sıradan düz örüyoruz. Sonda kalan ilmeği de ördük. Yine çeviriyoruz arkadaşlar. Tek ilmeğimizi alıyoruz. Bu sefer bu taraftan düz olarak böyle örüyoruz. Bir sıra daha yapalım. Daha iyi anlayın. Hem de modelimiz daha güzel çıkmış olsun. Bakın. Burada artırmayı farklı aldık. Örnek daha farklı oldu. Demek ki fark değiştiriyormuş artırmayı farklı alınca. O da daha değişik bir örnek olacak. Onu da deneyelim arkadaşlar. Sizlerle yaparken iki örnek gibi çıkmış oldu. Evet. Artırmayı bu şekilde alınca modelimiz çıkıyor. Ama diğer türlü alınca modelimiz farklı bir model haline geliyor. Artırmayı aldık. Şöyle içten örüyoruz. 1, 2 ve artırmamızı üstünden geçiriyoruz. Alıyoruz. 1, 2, üstünden şöyle geçiriyoruz.
İki türlü de deneyebilirsiniz artırmayı. Ben az önce ilk başta şöyle almıştım. Ama normalde böyle almamız gerekiyor ki ipler önden görünmesin. O yüzden ilk sıramız farklı bir model oldu. Evet. Bakın. İlk sıramız değişik oldu ama daha da yakıştı yani modelin dibine. Buradan giderken dümdüz örüyoruz. Bir iki sıra daha ben öreyim. Sizlere sonunda daha güzel görünsün modelimiz. Hatta ince iple ben bir ördüm. Onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Normalde bakın çok hoş bir model. Şöyle ince iple de ördüğümü de göstereyim size. Bu ince, şişlerim de ince, ipim de ince, 2,5 numara. Aynı model. Çok hoş duruyor, çok güzel duruyor. Bakın. Mevsimlik yelek de yapabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Bu da kalın iple ördüğümüz. Şimdi bir iki sıra daha örünce daha net çıkacak. Hemen örüp göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Şuna bakın, çok güzel oldu. Kalın ipe de çok yakıştı. Diğer ipe de çok yakışmıştı. Şu alt sırası da bence çok güzel durdu. Yeleklerinizde deneyebilirsiniz. Kenarları da zaten çok hoş duruyor modelimizin. Hiç lastiğe gerek duyulmuyor. Bakın iki kenarı da çok şık duruyor. Şöyle. Evet. Modelimiz bu. Hem basit hem kolay hem de şık duran bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.